Kronik böbrek yetmezliği rahatsızlığım vardı. Halsizlik oluyordu, baş dönmesi oluyordu, mide bulantısı oluyordu. İştahsızlık haliyle. Kilo vermeye başlamıştım. Tıbbi tedavi görmedim, direkt buraya geldim. Şifalı bitkileri 1,5 yıldır kullanıyorum. Kreatinin değerim 8'den 3.4'e kadar düştü. Bu ürünleri kullanmaya başladıktan sonra halsizdim ilk başta. Onlar düzelmeye başladı. Kansızlığım vardı. Ona bağlı iştahsızlık. O düzeldi. Tansiyonum çok kötüydü. O yerine geldi. Yani enerjim çok düşüktü. O iyileşti. Yani iyiyim şu anda. Normal hissediyorum. Çok iyi hissediyorum. Hocama buradan çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ben en umutsuz olduğum zaman karşıma çıktı. Allah onun gibi de başımızdan eksik etmesin diyorum.